Selamlar herkese. Bi Turlayalım kanalına hoş geldiniz. Şimdi akşamüstü bir aktivite yapalım dedik. Kaç zamandır yapmak istediğim bir şeyi hayata geçireyim diye düşündüm ve kayda girdik, yola çıkıyoruz. İki motor olarak Şile'ye gazlayacağız. Şile'ye doğru ufak bir şöyle 60-70 kilometrelik yol yapacağız. Ufaktan bir uzun yol gibimsi bir şeyler olacak. Motorlarımız neler, hangi motorlarla yol yapacağız hemen göstereyim size. Şöyle Honda pcx ve CBR 500R'la Şile'ye gazlıyoruz arkadaşlar. Güzelce bir gazlayalım. Size CBR 500R'ı anlatacağım. Ben CBR 500R'da olacağım. Benim PCX'imi arkadaşım geçecek. CBR 500R'ın hissiyatını elimden geldiğince size aktarmaya çalışacağım. Bu bir inceleme videosu değildir. Size daha çok böyle incelemeden ziyade hissiyatını, kullanıcı deneyimini aktarmaya çalışacağım. Bununla alakalı eğer aklınıza takılan bir şey olursa çekinmeden aşağı yazabilirsiniz. Şimdi isterseniz yavaştan bir motorlara geçelim. Hava kararmadan Şile'ye doğru yola çıkalım. Değil mi?
Çıkalım. Bi turlayalım.
Hadi bi turlayalım. Yolumuza çıkalım bakalım arkadaşlar. CBR 500R'ı merak ediyordunuz. Sizler için bir ufaktan yol yapacağım. Sakin sakin. Sakin, biliyorum altında böyle PCX gibi bir hırçın makine olunca duramıyorsun biliyorum ama sakin olman lazım. Affetmez vallahi, kaçar altından ha. Abi yalnız makine kıvrak ha. Oğlum sen Tracer'dan buna geçince nasıl bunun şey olduğunu düşündün? Kıvrak olmadığını. Nasıl PCX, sevdin mi? Oğlum PCX candır. Şimdi arkadaşlar bir hızlıca şu trafiğin içinden sıyrılalım. Şile'ye doğru yola çıkalım. Artık böyle gazlayabileceğimiz yollara çıkınca ben de ufaktan bir gazlarım. Haricen fikirlerimi de Şile'de sizlere aktarıyor olacağım. Onun dışında motorumuz şu an 1890 kilometrede, yani 2000 kilometreye yaklaştı. 2000, aşağı yukarı 2000 kilometrelik deneyimini Furkan'a da soruyor olacağım. Ondan da birkaç görüş alıyor olacağız. Hem anlık kullanım hissiyatı benim fikirlerim, hem de uzun vadeli 1900 kilometrelik kullanım hissiyatıyla arkadaşımın yorumlarıyla beraber size güzel bir fikir verici video olur diye ümit ediyorum. Şuradan bir çıkalım. Tam trafik saati, iş çıkış saatine denk gelince böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Bir de hava da çok sıcak. Benim de üstümde kışlık montum var. Şu an trafikte bildiğin kavruluyorum yani. PCX'in en güzel yanı o işte. Alttan bir sıcaklık gelmiyor. Mesela bunda da sıcaklık geliyor şu an. Tracer'da da felaket bir sıcaklık geliyor. PCX'te veya işte herhangi bir scooter'da Ayaklarınız içeride, motorun fanına falan çok maruz kalmıyorsunuz. Hani böyle sıcaklık da olsa en azından motor bloğunun sıcaklığını hissetmiyorsunuz. Büyük hacimli veya bu şekilde alttan doğrudan bacaklarınıza verebilecek tasarımda bir motosikletle yol yaparken ya da işte böyle trafikte giderken yaz döneminde özellikle sıcak sizi biraz zorluyor. Hava soğukken o alttan gelen sıcaklık böyle sizin içinizi mayıştırıyor. Hatta hoşunuza da gidiyor ama dediğim gibi yazın biraz çile haline gelebiliyor. Şu saatte de şu trafikte yaptığımız iş çok mantıklı mı bilmiyorum ama <laughs> mantığı olmayan şeyler yapabiliyorum anlık planlarla. Ama yani o kadar böyle yatık bir süper sport pozisyonu yok. Ben bunu ilk aldığımız gün de söylemiştim. Yatık bir süper sport pozisyonu olmadığı için böyle çok kendinizi aman Allah'ım deponun üstünde gidiyorum falan böyle çok yatık, beliniz sırtınız ağrıyacak, felç olacak seviyede böyle kötü hissetmiyorsunuz. Zaten CBR'ların düşük CC segmentindeki, yani böyle 250 cc, 125 cc eski CBR'ları bilenler bilirler. O segmentlerdeki motorların tamamı bu şekilde rahat oturuş pozisyonu vardı. Haricen bunda da o şekilde rahat bir oturuş pozisyonu var nispeten. Biraz PCX'i üzeceğim birazdan ama o bize yetişir abi arkadan. Ama kendi motorumu dışarıdan görmemiştim bayağıdır. Güzel oldu. <laughs> İnsanın kendi motorunu böyle dışarıdan görmesi falan güzel hissettiriyor yani. Bakayım şöyle. Ne varmış? Nasıl gözüküyormuş? Abi jilet! Jilet! Yalnız şöyle bir durum var. Abi CBR 500'ler çok ilgi çekiyor. Yani bu bir gerçek. Şu an yola çıktık. Bak yola çıktığımız zamanı biliyorsunuz. Benzin aldık ve yola çıktık. Yola çıktığımız yerden itibaren iki kişi bana laf attı yani yolda. Bir şeyler sordu. Yani böyle ilgi çekmesi güzel hissettiriyor. İnsanın motoruna ilgi göstermesi, her erkek sever bunu biliyorsunuz. Dışarıdan insanların böyle bakması, motoru merak etmesi, sorular sorması, aa bu kaç cc'ymiş falan gibi durumlar insana güzel hissettiriyor yani. Yolda giderken de böyle insanlar size bakıyor. Sanki altınızda binlik makine varmış gibi. Dışarıdan kalıplı heybetli bir görüntüsü var. Ve de şekil şemal güzel yani. Özellikle bir kırmızı renginde öyle bir durum var. Debriyajı da aşırı derecede yumuşak ya. Aşırı yumuşak yani, öyle böyle değil. Hissetmiyorsunuz debriyajı. Bayağı yumuşak. Hani elinizi falan hiç yormaz, öyle söyleyeyim. Ya PCX bastı gitti önden ya. Tabi buldum PCX'i, trafikte fıldır fıldır dolaşıyorsun değil mi? Geçersin tabi öyle her yerden. Bizim burada Midas'ın eşek kulakları gibi böyle iki tane aynamız olduğu için Süper Sport'a binince insan böyle bir apaçileşiyor ya. Ne yalan söyleyeyim, böyle insanın bir kanı kaynıyor yani. Neden dolayıdır anlamıyorum. Şu oturuş pozisyonuyla mı alakalı yoksa her erkeğin içinde böyle bir apaçinin olmasından kaynaklı mıdır? Nedir bilmiyorum ama Süper Sport'a binince insan bir gazlayası geliyor, böyle bir apaçilik falan yapası geliyor. En sakin kullanan insan da bile oluyordur muhtemelen. Aa! Süper Sport kullanan biri PCX'e ne olur, geçerse ne olur? Böyle olur. Aynen böyle.
Şimdi hazır yol açılıyorken şöyle biraz bir deneyelim, motorun bir sınırlarını zorlayalım. Hey be, PCX'e bak be. Vallahi ne güzel duruyor ya. <laughs> Dur abi, ne yapıyorsun? Agresif PCX. Şu depo konumu ve deponun büyüklüğü falan çok hoş duruyor ama. Ön konsol. <laughs> Uçan PCX. Vallahi uçan PCX nasıl geçti yanımdan ya. Şimdi ben biraz PCX satacağım ve viraj yapacağım. Şöyle biraz bir sınırlarını zorlayalım. Top speed'ini bir görelim. Görmemiz lazım Şile'ye gitmeden. O yüzden gazlayalım abi. Ben PCX satıyorum. Az önce karşı şeritten bir jandarma geçti inşallah. İleride çevirme falan yoktur. Bana bayağı baktılar çünkü. Eğer ileride çevirme varsa mutlaka beni tutacaklar muhtemelen. Top speed de göremedik ama. Ya burası çok top speed görülecek bir yol değil aslında ya. Top speed'i otobanda göreceksin. Yani tam böyle hızlanıyorsun. Viraj denk geliyor. Artı yolun bazı yerlerinde renk değişimleri var. Renk değişimi olan yerlerde bir tereddüt ediyorsun falan.
Yalnız 5. viteste 171 gördüm. Bunun top speed'inin 200'e falan gidiyor olması lazım. Görmüşsünüzdür zaten görüntüden. Tekrardan bir deneyeceğim ya. Yani daha bir vitesimiz daha vardı. Orada en az bir 20 kilometre 30 kilometre falan daha fark etmesi lazım. Kesiciye girmiyorsa motor. Şurada azıcık bir bekleyeyim, PCX gelsin. Gelsin bakalım PCX. Ama motorun sesi güzel yani. Gerçi bu yeni nesil 450 cc, 500 cc, 250 cc motosikletlere satsın diye şey yapıyorlar, sesini güzel yapıyorlar. Oğlum 5. viteste 171 gördüm. 6'da bunun 190 görmesi lazım en az.
Dedim ya sana zaten 190 veriyor diye.
Görüyor diye mi? Tamam, bakacağım şimdi. Evet. Yat bakalım sağa.
Sanki 189 gördüm gibi ama emin değilim. Görüntülerden bakacağım. Daha görürdü bu arada. Daha devrin sonuna kadar kullanmamıştık. Motor gidiyordu ama yol bitti. O yüzden hani yapacak bir şey yok. Görebildiğimiz kadar artık yapacak bir şey yok yani. Yani böyle çok da zorlamanın bir anlamı yok. Görebildiğimiz kadar artık en azından fikir edinmiş olursunuz. Orada daha gidecek yeri vardı yani, daha devir vardı. Motorun da böyle kesicisi henüz devreye girmemişti. Yani 189 civarı o atıyorum böyle muhtemelen 200'e yaklaşacak diye tahmin ediyorum. Işığa geçmeyelim. O sırada PCX de gelsin. Akşam akşam gazladık be. PCX nerede be? Ha geliyor. Abi farları direkt çok net gözüküyor ya PCX'in. Çok gözükür yani. Fark edilir bir farları var. Bak. Yine geçti bak, görüyor musun? 189 gördüm de yol bitti yine ya. Viraj geldi. Ama daha gidiyordu. Üsküdar'dan Şile merkeze 60 kilometre içerisinde gelmişiz yani. Şile merkezinin sokaklarında, caddelerinde bir CBR 500R, bir de PCX. Arka arkaya. Şurada Şile limanında şöyle bir oturalım, bir keyif yapalım ya. Aa, PCX de buradaymış. Bak PCX de buradaymış, görüyor musun? <laughs> Üsküdar'dan Şile'ye kadar gazladım. Virajlarda güzel kararlıydı. Korkutmadı hiçbir şekilde. Haricen frenlerini beğendim. Frenleri güzel. Çift disk güzel görevini yapmış. Yani bastım mı hard diye ısırıyor direkt. O yüzden frenini sevdim. Herhangi bir tedirginlik hissettirmedi. Korkutmadı. Virajlarda da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani durmam gerektiği zaman durdum. Gazlamam gerektiği zaman gazladım. 5. viteste 171 gördüm. 6. viteste de yol olsaydı daha da görecektim ama son gördüğüm hız 189. 500 cc'ye göre kimisi az buluyor bunu, kimisi çok buluyor. Yani çok buluyor demeyeyim de kimisi normal buluyor. Sence az mı çok mu? Önce bunu yorumlamanı isterim.
Bence de yeterli değil. Özellikle 8500 RPM devirde maksimum güç olarak 190 yapması ve bunun böyle limitlenmesi, bir R25'e baktığın zaman 12.000 devir, diğer motorlara baktığın zaman 11-11.000 devir yaptığında buna kıyasla 8500 devir çok aşağıda kalıyor. Gel gör ki Honda uzun ömürlülüğe daha çok önem verip buna odaklanmasından dolayı gel gör ki 500 cc'lik makine 190 yapacak kadar gidebiliyor. Şimdi 190 yapmak için de yani bu makine alınır mı? Orası tartışılır. Daha çok şehir içi konfor, ekonomik, şekil, gösterim, gösterişli olsun.
Ama şu lafını bölüyorum, lafını kesiyorum. Şunu söyleyeyim, ben bir sele kısmında, toto kısmında bir titreşim hissettim.
Burada titreşim var. Ayrıca peglerde de titreşim hissettim. Benim hoşuma gitmeyen kısmı o oldu. Yani peglerde ve seledeki titreşimi sevmedim.
Evet.
Ama sevdiğim kısım da şu oldu. Sesi çok güzel. Yani böyle sanki ciğerden gelen tok bir sesi var. O yüzden o sesi hoşuma gitti. O da biraz böyle insanı gazlıyor. Yani insanı böyle gaza getiriyor. Süper Sport'un karakteristiğini yansıtıyor. Güzel oluyor. Benim sevdiğim ve sevmediğim kısımları bunlardı. Sen şimdi uzun kilometreler, 1900 kilometre kullanmış biri olarak sevmediğin kısım ne?
Birinci olarak dediğin gibi ayaktaki titreşim bir süre sonra rahatsız edici oluyor. Toto'daki o kadar çok olmasa da hafif bir etkisini hissettiriyor.
Otomatik olarak böyle bir ilgi odağı alıyorsun. Trafikte falan çevirenler, bir şey soranlar falan çok oluyor. Mesela biz geçen akşam seninle oturuyorduk. İşte motorların başında. 2 dakika daha motorlara binecektik işte. 2 saniye öyle mola vermiştik, duruyorduk. Hemen birisi geldi, bir çocuk geldi işte sana sordu, abi dedi bu işte kaç paraya aldın, işte memnun musun falan filan. Sağını solunu sordu falan filan. Yani böyle bir ilgi odağı durumu söz konusu. Yani böyle insanın bir gururunu okşatıyor o da.
Zaten işte şekil şemal olarak hiçbir olumsuz yanı yok neredeyse.
O zaman anladığım kadarıyla motordan memnunsun.
En iyi yanlarından bir tanesi de selenin genişliği. Fazlaca yer var. Öne arkaya istediğin gibi sürüş pozisyonunu ayarlayabiliyorsun. Hani istersen daha yatık sürmek istiyorsan popoyu biraz geri atıp daha öne rahat yatabiliyorsun. Şehir içinde hiç yormuyor. Gücü olsun, torku olsun gayet yerinde. Hızlanması, yavaşlaması. Showa Big Piston Fork süspansiyonlar. Şehir içinde görevini gayet iyi yerine getiriyor. Nissin fren kaliperleriyle de kombine edildiğinde
Bu inceleme videosu değil, bu şey videosu, deneyimci videosu.
tam kullanıcı deneyim işte. Tamam, deneyim.
Big Piston Ford bilmem ne falan bilmem ne. Amortisörleri iyi diyeceksin işte.
Evet ama biraz teknik.
Amortisörleri güzel diyeceksin. Amortisörler diyeceksin ne güzel hissettiriyor diyeceksin. Yaylana yaylana gidiyorum diyeceksin. Hiç rahatsızlık hissetmiyorum diyeceksin.
Evet şey.
O zaman teşekkür ediyorum. 1900 kilometrelik deneyiminizle bizi CBR 500 hakkında, Cıvır 500 hakkında, CBR 500 hakkında artık her nasıl söylemek istiyorsanız aydınlatmış oldun. Motorunu bir kelimeyle anlatacak olsan ne derdin?
Elegant.
Elegant ne demek?
Zarif demek.
Hazerafet demişsin, hazarafet demişsin.
Ama
İngilizce söyleyince havalı mı oluyor?
<laughs> vallahi oluyor. Yani şey ama böyle yani zarafet değil, zarif işte ama böyle
Ben Tracer hakkında bir şey söyleyecek olsam, tek kelime söyleyecek olsam ne derdim biliyor musun?
ne
Aa derdim.
<laughs> Evet ama o bir kelime değil efendim.
Evet. Ama bir tepki işte ya.
Evet, o bir tepki.
En azından bir tepki işte ya.
Evet.
Şimdi bak aklıma geldi. Şunu da söyleyeyim. Lafını kestim yine.
CBR anlatacak bir kelime yok.
Ne var?
Yok işte. <laughs> Ses var.
Neyse bak ben sana şeyi soruyorum. Aklıma geldi şimdi. CBR'ı ilk aldığımız zamanki videoda sen Tracer'dan CBR'a geçmiş oldun ya.
Evet.
İzleyenler gördüler.
Bana çok yorum geldi. Şey dediler. Arkadaşını kazıklamışsın. CBR 500'ü vermişsin. Tracer almışsın. İşte adam akıllı psikopat makineden gitmiş CBR 500'e geçmiş falan filan bilmem ne. Eksikliğini hissettin mi?
Yani güç olarak özel eksikliğini, evet onu çok hissettim ama dediğim gibi zaten şehir içinde o gücü ben %100 verimle kullanamadığım için benim daha çok istediğim görsellik, racing hissiyatı özellikle virajlarda.
Evet, güç olarak. Psikopatlık, deli bozukluk oldu.
Mesela güç olarak evet Tracer'ı çok aradım ama karşılığında da virajlarda aldığım keyif, racing hissiyatı dolu dolu yaşayacak şekilde aldım. O yüzden adil bir anlaşma oldu bence.
Yani
Sürüş zevki geldi, güç gitti. Ama güç gitti derken yani güç de ölmedi sonuçta. Hala yine güçlü.
evet. O zaman özetle pişman değilsin geçtiğine.
Pişman değilim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Şimdi tekrardan biz biraz bir dinlenelim burada. Ondan sonra bir yola çıkalım, tekrar dönelim. Havada kararınca aydınlatma performansına bir gece görürüz.
Ama ben bir de altın elbiseli adamı gibi kapatmak istiyorum.
Tamam, kapat hadi bakayım.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Mutlu oldun mu?
Oldum.
23 Nisan'da yöneticinin koltuğuna geçen çocuklar gibisin yemin ediyorum ha.
Vallahi
Geçti burada 2 dakika video çekiyoruz, 10 saattir konuşuyor.
altın elbiseli adamın böyle koltuğuna geçmiş gibi hissettim.
Aynen.
<laughs>
Şimdi tekrardan PCX'imizin üstüne geçtik. Dönüş yoluna doğru çıktık. Gün batımı eşliğinde şöyle Şile'den çıkalım bakalım. Şimdi yavaştan artık Şile'den çıkıyoruz. CBR 500R artı PCX Şile turumuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama birazdan hava kararacak. Hava kararınca CBR'ın bir aydınlatma performansını göreceğiz. Aynadan gözüküyor mu bilmiyorum ama nasıl gözüktüğünü aynadan da görebilirsiniz. Böyle arkanızda yüksek CC bir makine varmışçasına bir görüntüsü oluyor ön taraftan. Güzelce denememizi yaptığımıza göre, Şile'ye gazladığımıza göre artık videomuzun yavaştan sonuna gelebiliriz. Hava kararıyor. Hava karardıktan sonra çok fazla görüntü almak istemiyorum. Çünkü karanlıkta bir şey göremiyorsunuz. Seyir zevki açısından bir anlamı kalmıyor yani. O yüzden videoyu burada kapatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip haricen de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz eğer çok sevinirim. Ayrıca video hype atarsanız ekstra beni mutlu etmiş olursunuz. Sizin desteklerinizle daha da çok büyüyoruz. Videoların devamı için destekleriniz önemli. Çekmemi istediğiniz farklı video tarzı varsa veya farklı bir içerik varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Üzerine konuşuruz. Sosyal medya hesaplarımın bağlantılarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. 3, 2, 1, motor.
Her şey 1946'da başlamıştı. Soichiro Honda telsiz fabrikalarında güç jeneratörü üretmek. <laughs> Abi sen gülerek bakınca olmuyor ya. Bak aynen böylesin. Her şey 1946 yılında Soichiro Honda'nın telsiz fabrikasında. <laughs> Abi sen niye gülüyorsun ya? Sen şu uzaklara falan bak.
Tamam gülmüyorum hadi, tamam bakmıyorum hadi. Başla başla başla.
Yıl 1946. Soichiro Honda ordusunun telsiz bölümünde motor geliştirmekteydi. Ve bunu 1947'de ilk bisiklet motorunu icat ettiğinde bütün macera başlamıştı. İşte karşınızda CBR 500R. Honda'nın macerasında gelinen son nokta. Karşınızda CBR 500R.